Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle lezzetli bir pirinç pilavı yapacağız. Yeşil mercimekli bir pilav olacak. Genelde bulgurlu çok yapılıyor, çok biliniyor ama inanın pirinçli yapılan pilav da çok güzel oluyor. Bunun için 200 milim bardak ile 2 bardak pilavlık pirincim var. Yine aynı bardak ölçüsüyle bir bardak da yeşil tüm mercimeğim var. Şimdi şöyle genişçe bir kabın içerisine pirincimi boşaltıyorum ve üzerine kaynamış sıcak su koyuyorum. Şimdi bu şekilde pirincimizi en az bir yarım saat bekletmeye alıyoruz. Yıkadığım yeşil mercimeği de tencereme alıyorum. Üzerine 2 bardak su ilave ediyorum. Şimdi ben bu tencereyi ocağa götürüp altını yakacağım. Böyle %100 bir pişirme yapmayacağız arkadaşlar. Böyle %60, hani yarı pişirmeni bir tık geçsin istiyorum. Tam istediğim şekilde pişti. Böyle tam yumuşamayacak, dağılmayacak mercimek. Bir 12-13 dakikadır pişiyor kaynamaya başladıktan sonra. Şimdi altını kapatıyorum ve süzeceğim mercimeklerimizi. Siyah suyunu boşalttık arkadaşlar, pilavımızın rengi kararmasın diye. Bunu birazdan şimdi pirinç pilavımda kullanacağım bu mercimekleri. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Şimdi eriteyim tereyağımı.
Pirincimi 4-5 su çeşmenin altında iyice yıkadım. O beyaz nişastalı kısmı gitti. Şimdi ilave ediyorum. Şöyle 2-3 dakika pirincimizi kırmadan kavuracağız. Mercimeklerimizi de ilave ettim kavrulan pirincimizi. Şöyle yavaşça karıştıralım. Pirinçle mercimeğin orantısı çok iyi oldu. 2 bardak pirince 1 bardak mercimek. 2 çay kaşığı tuz ilave ettim. Evet, yavaş yavaş artık suyunu vereceğim. 3,5 bardak su ilave ettim. Şimdi pilavımızın kaynamasını bekleyeceğiz. Pilavımızın altını kıstım kaynamaya başlayınca. Bu şekilde kısık ateşte pilavımız pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar, pilavımız suyunu çekti, çok güzel. Kıvamı da gayet güzel oldu. Pirinçler de tane tane. Ben pilavımın altını kapatıyorum artık. Tabi biraz dinlendireceğim. Daha sonra servisini yapacağım arkadaşlar.
Pilavımız pişti. Biraz dinlendirdim. Servis yaptım. Şimdi ufak bir tadına bakacağım arkadaşlar sizler için. Gayet güzel pişti pirinci mercimeği. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Kesinlikle yapın. Tavsiye ettiğim bir pilavdır. Dediğim gibi bu mercimeği bulgurla çok yapıyorlar ama pirinçle pek yapılmıyor. Aslında yapılması gerek sık sık. Benim çok sevdiğim bir pilavdır. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ve bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.